Hayran oldu gülüm bu dünya aşkla bölündü. Başka taş ya da benden güzelini var. Yollarına gül dizeyim nereyim nere. Al canını yıllarına sereyim gitme. Benim gönlüm sendedir yar sendeki tende. Git başkasına yarana suçar yüzünden. Hayran oldu gülüm bu dünya aşkla bölündü. Başka başka diyardan güzelini var. Gönlüm dille dil oldu, sırdan geçti kudurdu. Başka karşı diyar senden güzelini var.